Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda yine yüksek potansiyel barındıran bir hisse senedine bakacağız. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hatırlarsanız Simply Wall'dan bana gelen bir liste doğrultusunda biz yayınlarımızı yapıyorduk. Ben o listenin içinden seçtiklerimi sizlerle paylaşıyordum. O liste şöyle oluşuyordu. Belki piyasa değeri çok büyük değil ama getiri potansiyeli yüksek olan şirketler, hisse senetleri. İşte böyle bir liste var elimde. Ben seçtiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu listenin tamamını yayınlamayacağım. Sadece kendi belirlediklerimi sizlerle paylaşacağım. Bu o doğrultudaki 6. yayınımız. Birincisi Panaro Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ydı. İkincisi Bera Holding'ti. Üçüncüsü Kerevitaş Gıda. Dördüncüsü Mavi hissesiydi. Beşincisi Brisa ve şimdi altıncısı Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Burada bir sorun yok. Öz kaynak karlılığı yüksek, gayet iyi. 2024 3. çeyrek kazançları açıklandı. Gelir 904,1 milyon TL, 2023'ün 3. çeyreğine göre %194 artış. Net gelir 563,8 milyon TL, 2023'ün 3. çeyreğine göre %6,2 artış. Kar marjı %62, 2023'ün 3. çeyreğinde %172 idi. Evet, şimdi ucuz mu pahalı mı? Baktığımızda bizim bu doğrultuda yüksek potansiyel barındıran şirketler yayınımızda ilki Panaro Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ydı bakın. En altta ucuz ve hemen üzerinde Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bakın. Bu da ucuzlar arasında her ikisi de gayet iyi, güzel. Gerçeğe uygun değer 474,52 TL. Siz 470 olarak da kodlayabilirsiniz. İhtiyatlı olmakta fayda var. Güzel bir kar oranı yatıyor burada. Ama tabii ki de biz kripto varlık anlatmıyoruz. Kripto para değil bu. İşaret fişeği gibi gitmeyecek. Orta uzun vade yatırımcıysan eğer alırsın, beklersin. Şimdi burada yükselen bir trend yapmış aslında, değil mi? Birinci temasla birlikte başlıyoruz. İkinci temas, üçüncü temas, artık dördüncü de kırıyor. Zaten üçüncüde bir ihlal var da dördüncü de artık tamamen kırılım geliyor. Tekrar üzerine atmak istiyor ama başaramıyor. Fakat bu üzerine atma çabasında bu sefer buradaki düşeni de kırmış oluyor.
Şimdi mesela biz şunu bir klonlayalım. Acaba düşen bir paralel kanalı mı kırdı? Paralel kanal yakalayabilecek miyiz? Mesela şuradan bir temas yakalamaya çalışalım. Yani sağlıklı bir paralel kanal oluşturmaya çalışacağız. Mumların dip seviyelerini, fitilleri değil mesela. Böyle yapsam mesela olabilir ama bu benim içime çok sinen bir paralel kanal değil. Burada sık temaslar var bu arada. Ama şuradaki bakın ilk düşüşte burada oluşan dip ile sonraki dip gitgide bakın dipler alçalıyor. Biz birinci dibe bir temas getirmeye çalışırsak fitilleri baz almıyoruz. Yani mumların gövdelerine değdiriyoruz. Şurada mumun dip seviyesine mesela. Şurada fitili de yakalamış olduk mesela. Şunu bir ihlal olarak da düşünebiliriz. Bunu bir ihlal olarak da düşünebiliriz. Şimdi derinliği alıyoruz arkadaşlar. Derinliği bir alalım. Şu şekilde bırakalım. Bunu kırılımın geldiği yere şu şekilde koyalım. Evet. Umarım anlaşılıyordur. Kırılımın geldiği yere koyduk bakın şu yüksekliği. Ve buranın boyu kadar yükselmiş. Yani düşen paralel kanalın kırılımı tam da bu paralel kanalın derinliği kadar ya da boyu kadar olmuş. Zaten buradan dönmesi normal. Yani muhtemel dönüş yeri. Derinliği katlamış çünkü. Fakat zaten kafayı şuraya çarpmış. Burada başlattığı trend çizgisine de kafayı vurmuş. Şimdi Keltner kanallarıyla bakalım. 6 saatlikte bakıyoruz bu arada. Üst banttan da döndüğünü, artık orta banda bir temas gelir mi gelmez mi? Orta bant 54,99, yani 55'te diyebilirsiniz. Biz kabaca 54,90 55 diyelim, oralardan olabilir, bir temas olabilir. Şuralarda direnç olarak çalışmış. Şuralarda fitillerde destek olmuş mesela. Şurada direnç olarak çalışmış. Güzel bir bölge. Buraya kadar gelip buradan bakalım toparlayacak mı? Yoksa orta bandı da kırıp paralel kanalın çatısından mı? Alt banttan mı? Eğer alt bant yaparsa, ki alt banttan sekecek diye bir şey yok. Alt bant temasıyla birlikte aşağı doğru gidebilir. Ama bir alt bant yaparsa o zaman da bu içinden çıktığı paralel kanala tekrar girmiş olacak. Ve yine bu düşüşü bu şekilde Devam ettirme potansiyeli doğmuş olacak. Ama tüm bunları biz her zaman ne diyorum bilemeyiz. Bunları bilemeyiz. Yani oradan mı dönecek, buradan mı dönecek, işte şuraya mı çıkar, buraya mı çıkar gibi düşünceler zaten küçük yatırımcıyı içeriye alan da bu. Küçük yatırımcı zaten bu yüzden zararda. Şimdi alım takvimi belirlerseniz kendinize o zaman sağlıklı bir ortalama yakalamış olursunuz. Mesela burada Simply Wall güzel bir hedef belirlemiş. Gerçeğe uygun değeri bu demiş. Finansallarına baktığında bu çıkıyor ortaya. Adamlar kafasına göre buraya gelir demiyor yani. O zaman bizim şunu yapmamız lazım. Bir alım takvimi, mesela benim alım takvimim Kasım, Aralık, Ocak. Diyelim ben bu hisse senedini Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bu hisse senedini ben almak istiyorum. Kasım, Aralık, Ocak aylarında parça parça alırım. Ama 5-6 parça da alırım ama 3 parça da alırım. Paramı yaymış olurum. Böylelikle düşse bile zaten ben takvime yaydığım için alımlarımı düşse bile benim maliyetim de düşmüş olacak. Çünkü tek hamlede almıyorum ki. Düştüğü yerden yakalarım yani. Belli bir aralıkla alımlarımı yaptığım için düşse bile yakalayabilirim. Ama sen bu aralar zaten borsa çok düşmüştü. İşte ne alakası varsa Trump da kazandı gibi, bence hiçbir ilgisi yok Türkiye borsasıyla. Yakından da uzaktan da ilgisi yok bence. O zaman hayali hüsran olur. Yine içeride kalırsın. Bakın, kitlemek için fırsatlar olur. Mesela Trump'ın seçilmesi de bir rüzgar yaratabilir mal kitlemek için. Tahtacılar bayılır bunlara. Yine borsa gel gel yapacak. Yine vagonlara atlayacaksınız. Tek hamlelik alımlar. Yine içeride kalacaksınız. Takvime yaymanızı ben tavsiye ederim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Güzel bir hedef var orta uzun vade için. Ben alımları parça parça yapın diyorum. Mesela 10 günde bir, 15 günde bir, 5-6 parça halinde yaparsanız yaş tahtaya basmamış olursunuz. İçeride kalmamış olursunuz. Size mal kitleyememiş, en azından yukarıdan kitleyememiş olurlar. Durum bu arkadaşlar. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.